Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün birlikte fırında güzel bir kıymalı makarna yapacağız. Boru makarna tercih ettim. Siz herhangi bir e, makarna türü de tercih edebilirsiniz. Öncelikle tencereme ocağıma koydum. İçerisine e, kulplarına gelene kadar sıcak suyumu ekledim. Kaynamasını bekliyorum. Ağzını kapadım. Evet arkadaşlar, makarna suyumuz kaynadı. Makarnalarımı kırdım. Gördüğünüz gibi içleri bunların boş olan makarnalardan kullandım. Çünkü bunlar daha yumuşak olmasını sağlıyor. Şimdi suyumun içerisine koyuyorum. E, tavamı ocağıma koydum. Bir yemek kaşığı margarinimi aldım. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Bir tane soğanım var. Soğanımı ekliyorum. Soğanlarımı yakmadan hafiften kavurdum. Şimdi üç yüz gram kadar kıymam var. Kıymamı da ekledim. Biraz yağlı bir kıyma tercih ettim. Siz de kendi zevkinize göre tercih edebilirsiniz. Bu arada makarnalarımız da haşlandı. Gördüğünüz gibi yumuşacık, renkleri daha açık sarıya döndü. Şimdi bunları süzgeçte süzeceğim. Kıymalarımızın rengi döndükten sonra iki tane domatesim var. Kabuklarını soydum. Onları küp küp doğradım. Onları ekliyorum. Biraz suyunu çektikten sonra içimizin kıymalı sosu da hazır olmuş olacak. Şimdi beşamel sosunu hazırlayacağız. Tenceremin içerisine elli gram kadar margarinimi aldım. Yağımızın üzeri, yağımız eridi. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı dolusu unumu ekliyorum ve güzelce çırpıyorum bunları. Unumuzun kokusu çıkana kadar kavuracağım.
Unumuzu güzelce kavurduk. Şimdi üzerine altını kıstım. dört su bardağı sütümü ekliyorum. iki yüz elli gram kaşar peynirim vardı. Onun yarısını sosumuzun içerisine ekliyorum. Bunlarla birlikte güzelce karıştıracağım. Sosumuz kaynamaya başladı. Haşladığımız makarnalarımızı tenceremizin içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sosumuz koyulaştı. Bu arada kıymalı sosumuz da pişti. Domatesler verdiği suları iyice çektiler. Gördüğünüz gibi susuz bir hale geldi. Evet arkadaşlar, borcam tepsimi yağladım. Şimdi beşamel sosunda karıştırdığımız makarnalarımızın yarısını tencerem tepsimizin içerisine alıyorum. Bu orantılı bir şekilde güzel yayabilmek için ben makarnalarımı kırdım yarı ortadan iki. Siz direkt de kullanabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine yaptığımız sosumuzdan tamamını makarnalarımızın üzerine boşaltıyorum. İyice boşluklar varsa iyice birbirine yapışsın diye. Şimdi makarnamızın geri kalanını da üzerine boşaltıyorum. iki yüz elli gram kadar kaşarım vardı. Yarısını sosumuzun içerisine koyduk. Yarısını da üzerine ekliyorum. Makarnamızın daha güzel kızarmasını sağlayacak.
Evet arkadaşlar, fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Üzeri nar gibi kızarıncaya kadar fırınımda pişireceğim. Sunumda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, fırın makarnamız pişti. Şöyle göstermek istiyorum. Muhteşem bir şekilde kaşarları erimiş. Ortasında kıymasıyla birlikte harika bir lezzet oldu. Umarım tarifimi çok beğenir, siz de denersiniz. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.